Şöyle tabii burada bazı tartışmalı ve birbiriyle de uyumsuz gelişmeler yaşanıyor malumunuz. Yani bir yandan Ahmet Türk'e işte kayyum atanırken bir yandan işte DEM Parti heyetinde Ahmet Türk de yer alıyor ve Devlet Bahçeli ile görüşme sağlıyor. Ama bunlardan ziyade tabii ana plana baktığımızda nasıl bir proje ya da işleyiş var diye sorguladığımızda bugün yine partinizin genel başkanı Dervişoğlu'nun da bir çıkışı oldu. Diyor ki Bahçeli'nin desteklediği projenin Atatürk Türkiye'sine yönelik bir saldırı olduğunu söylüyor ve terör örgütünü meşrulaştırmak isteyenleri de muhatap almayacağız diyor. Şimdi Turhan Bey, bildiğimiz kadarıyla İYİ Parti DEM Parti ile görüşmeyecek değil mi? Bir de bu görüşmeyi, bu süreci, bundan sonra olabilecekleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Nelere gebe? Türkiye'nin lehine mi aleyhine mi görüyorsunuz? Neler söylersiniz?
Önce ilk sorunuzdan başlayayım, sonra da dilerseniz bir genel değerlendirme yapayım.
Tabii.
DEM Parti ile parlamento çatısı altında mecliste zaman zaman sert tartışmalar, zaman zaman diyalog içerisinde süren bir siyasal ilişkimiz var. DEM Parti ile hiçbir ortak tarafımız yok. Ancak seçilerek, sandıktan çıkarak parlamentoya gelmiştir ve parlamento çatısı altında meclis görüşmelerinde zaman zaman gerek kulis arkasında gerek meclis içerisinde temaslarımız oluyor. Ancak şunun net olarak altını çizeyim. Bizim DEM Parti ile siyasi olarak hiçbir ortak tarafımız yok. İkinci söylemek istediğim şu. Bakın, gelenler, Sayın Bahçeli'yi ziyarete gelenler ve sonrasında diğer siyasi partileri ziyaret edenler ve etmek isteyenler DEM Parti adına değil, İmralı adına geliyorlar. Ve bunun arkasında bir siyasal algı yönetme çabası var. Yani terörist başından bir mesaj getiriyorlar parlamentoya. Ve terörist başıyla parlamento arasında ulaklık yapan bir heyettir bunlar. Biz böyle bir heyeti muhatap almayız. Biz böyle bir heyetten ne bir bilgi alırız, ne kendileriyle bir bilgi paylaşırız. Biz terörist başının muhatap alındığı bir sürece, onun mesajlarının parlamentoya taşındığı bir atmosfere parti olarak da, siyasi tutum ve tavır olarak da itiraz ederiz ve bu oyunun, bu kurgunun bir parçası olmayız. Dolayısıyla gelen heyet DEM Parti'nin heyeti değildir. Gelen heyet İmralı'daki terörist başının mesajını parlamentoya getiren ve parlamentoda meşruiyet arayışı içerisinde olan bir güruhtur. O sebeple bizim muhatabımız olamazlar. Öte yandan bu güruha eklemlenmiş olan bir başka isim daha var, Ahmet Türk. Bakın, burada da bir siyasal algı süreci yönetiliyor iktidar cephesi tarafından. Daha siz dün terör örgütüne yardım ve yataklık etmek ya da terör örgütüyle iltisaklı olmak gerekçesiyle görevden almışsınız. Sonra da o örgütün elebaşı olan bir isimden mesaj taşıyan heyetin içerisinde bunu görevlendirip parlamentoda meşruiyet zemini hazırlıyorsunuz.
Olayı bu şekilde değerlendirmek daha sağlıklı olur. Gelelim terörist başıyla parlamento arasındaki bir diyalog kurma çabasının arkasında neler var? Şüphesiz bu değerlendirmelerimize katılanlar olacaktır, katılmayanlar olacaktır ama bizim perspektifimizi ben müsaade ederseniz kısaca özetleyeyim.
Tabii.
<clears throat> Öncelikle şunu konuşmamız lazım. 22 yıldır iktidarda olan bir yapı var. Bu yapı 22 yıl içerisinde terörü bitirmek için ne yaptı, ne yapmadı ya da ne yapamadı? Bir kere bununla ilgili millete hesap vermek zorundalar. Yani iktidara geldikleri dönemde hemen hemen terörün sıfırlandığı bir atmosferden bugün terörle pazarlık edecek noktaya geldiler. Mutlaka ve mutlaka bu işin sorumlularının milletin karşısına çıkıp bunun hesabını vermeleri lazım. Siz terörü bitirmek için neden gerekli adımları zamanında ve yeterince atmadınız ya da atamadınız? Bir kere bunun mutlaka açıklanmasının yapılması lazım. Öte yandan terörle ilgili olması gereken demokratik adımlar atıldı mı? Hukuki adımlar atıldı mı? Ekonomik adımlar atıldı mı? Diplomatik adımlar atıldı mı? İçeride ve dışarıda bu alçak örgütü tasfiye etmek ve yok etmek için gereken bütün tedbirler alındı mı? En önemlisi askeri, istihbari bütün önlemleri aldınız mı? Almadıysanız niye alamadınız? Daha dün Gizem Hanım, daha dün TUSAŞ'a saldırı yaptı bu alçak örgüt. Katletti bizim pırıl pırıl gençlerimizi, mühendislerimizi. Daha geçen sene Irak'ın kuzeyinde orada nöbet tutan askerlerimizin birliklerine sızma girişimi yaptı. Önce 12, arkadan 6 askerimizi hunharca katlettiler, şehit ettiler. Bir süre önce Gara'da Türkiye'den kaçırdıkları askerlerimiz, polislerimiz, sivil vatandaşlarımız alçakça ve hunharca öldürüldü ve katledildi. Şimdi ben soruyorum. 22 yıldır iktidardasınız. 22 yıldır devletin bütün gücü elinizde. Ülkenin bütün imkanları elinizde. Ne yaptınız veya neden yapmadınız? Bütün bunların izahını vermeniz lazım millete. Ve bununla ilgili hesap vermeniz lazım. Siz bunca zaman diliminden sonra koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni İmralı'daki cani ile pazarlık edecek hale nasıl getirdiniz? Ya da ondan gelecek bir mesaja bu devleti nasıl mahkum ve mecbur eder hale geldiniz? Ya da koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni terörün efendim açmış olduğu alanda bulunma mecburiyetine niye taşıdınız? Niye terörden Türkiye'yi medet umar hale getirdiniz? Bunların tek tek hesabını vermeniz lazım. Birincisi bu. İkincisi, gelelim iktidar cephesine. İktidar cephesi bu süreçten ne umuyor, ne bekliyor?
Hı hı.
Bakın bu yapacağım yorum bir kısmı gözlem, bir kısmı analiz, bir kısmı parlamentoda tanık olduğum olayların süzgüsünden ortaya çıkmış bir çıkarım, bir varsayım veya bir öngörü. Şu anda Erdoğan'ın bütün planı, bütün çabası koltuğunda oturabilmek.
Koltuğunda oturmak için o motivasyonla şu anda her türlü adımı atıyor, her türlü hamleyi hayata geçiriyor. Siyasi hamleyi hayata geçiriyor. MHP yanı başında. Ufak tefek bir iki küçük parti daha var. Minicik ortakları var. Yine bir zamanlar kendiyle beraber siyaset yapmış bazı unsurlardan kendine devşirmeyi umduğu bazı yapılar da var. Bilmiyorum sayısını. Onu kendisi bilir kimlerle ne tür temaslar içerisinde olduğunu. Ama sayısı yetmiyor. Ne yapmak istiyor Erdoğan? DEM Parti'yi mutlaka ve mutlaka kendi çatısı altında, kendi doğrultusunda siyaset yapmaya yönlendirmek istiyor. İşte bunun için Anayasa 1, Anayasa 2, Anayasa 3, Anayasa 4, Anayasa 66 bunları tartışmaya açmak ve değiştirebildiği kadar da değiştirmek istiyor. Fakat bütün bunları yaparken Erdoğan'ın en büyük korkusu anayasayı 400 altında bir milletvekili sayısıyla geçirme mecburiyeti. Bunu yapmak istemiyor. Niye yapmak istemiyor? Çünkü biliyor ki millet iradesi bu tutuma karşı tavırlı ve millet referandumda ona büyük bir tokat atacak. Onun için ne olursa olsun 400'ü yakalamaya çalışıyor. İşte bundan dolayı DEM Parti'yi zaten büyük ölçüde potasında görüyor. Bazı ufak tefek partilerden transfer edeceği veya onlarla ittifak kurabileceği hamleler yapıyor. Ve özellikle CHP içerisine hamle yaparak, CHP içerisinde fay hatları oluşturarak oradan ortaya çıkacak çatlağın neticesinde bir takım destekleri de oradan almak istiyor. Özetle Erdoğan'ın bütün motivasyonu 400'ün üzerinde bir milletvekili sayısıyla anayasayı değiştirmek, kendisine yeniden seçilme veya yeniden aday olma zeminini oluşturmak, öte yandan Anayasa 1, 2, 3, 4 ve 66'yı bir şekilde esnetmek, mümkün olduğu kadar DEM Parti güruhunun arzu ettiği noktaya taşımak. Gelelim DEM Parti'ye. DEM Parti ne istiyor? Bakın açıkça DEM Parti yetkililerinin ne istediğine dair kamuoyunda net bir kanaat yok. Fakat ben size söyleyeyim. Çünkü DEM Parti'nin parlamentoda yaptığı konuşmaları yakından takip eden, yeri geldiğinde sert bir şekilde eleştiren ve onların cevabını veren birisi olarak söylemek istiyorum. Bakın DEM Parti'nin eş genel başkanı bütçe görüşmelerinin ilk gününde çok önemli mesajlar verdi. Birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Birincisi, biz dedi 1000 yıllık çok çok rahattık 1000 yıldır ama son 100 yıldır zulüm görüyoruz bu ülkede dedi. Son 100 yıldır dediği Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sonra şunu ekledi. Biz dedi bu 100 yıllık parantezi kapatmak istiyoruz. Yani Cumhuriyet devrini bitirmek istiyoruz dedi. Peki sonra ne dedi? Biz dedi Moro türü bir çözüm arıyoruz dedi. Filipinler'deki Moro bölgesiyle ilgili oradaki yapının durumuyla ilgili bir çözüm arıyoruz. Moro tipi bir çözüm olsun Türkiye'de dedi. Nedir bu çözüm?
Yani
Hemen onu söyleyeyim. Girdiğinizde siz de göreceksiniz. Filipinlerin Moro bölgesi özerk bir bölgedir. İçerisinde tamamen bağımsızdır. Ekonomisini kendi yönetir, eğitimini kendi yönetir, bütün bakanlıklarını kendi yönetir. Ayrı parlamentosu vardır. Sadece dış ilişkilerde ve güvenlik alanında, askeri alanda merkezi hükümete bağlıdır. Açıkçası bütün bu detayları saymadan biz Moro türü bir çözüm arıyoruz dedi. Sonra DEM Parti yetkilileri neler söylediler? Terörist başını Mandela'ya benzetircesine Mandela'dır bizim Öcalan'ımız diyerek o alçağı Mandela'yla ve Güney Afrika tarzında bir çözüm arayışıyla parlamentoya takdim ettiler. Yine geçtiğimiz günlerde bir DEM Parti milletvekili dedi ki siz dedi bizim topraklarımıza baraj kuruyorsunuz. Bizim topraklarımızda kurduğunuz barajdan elektriği bize parayla satıyorsunuz dedi. Bakın bunlar parlamento çatısı altında yapılmış konuşmalar. Sonra bir başkası da dedi ki Türkiye'nin sınır ötesi operasyonları tartışılırken Türk ordusuna işgalci dedi, Türk askerine işgalci dedi, oradakiler bizim milletimizdir dedi. Meclis kayıtlarında var, merak eden varsa dökümlerini çıkartır kendisine sunabilirim. Şimdi böyle bir DEM Parti beklentisi var ve bu DEM Parti ile MHP ve AKP beraberce bir ittifak kurmuş durumdalar ve medet umuyorlar terörist başının vereceği mesajlardan. Dolayısıyla biz buna şiddetle itiraz ediyoruz ve AKP'nin yaptığı ve yapmadığı her şeyin tek tek hesabını soruyoruz. Son bir şey daha ekleyeceğim müsaade ederseniz. Bir de bu sürecin dış konjüktürü var. Terör örgütü PKK, uluslararası güçlerin, emperyal odakların bir maşasıdır. Yıllardan beri bu amaçla korunmuştur, kollanmıştır, yönlendirilmiştir ve bu unsurların amaçları doğrultusunda terör eylemleri yapmışlardır bizim ülkemizde. Irak'ın kuzeyinde de facto otonom bir Kürt devleti kuruldu ve şu anda Irak üçe bölündü. Büyük Orta Doğu Projesi'nin ikinci aşaması olan Suriye'nin parçalanması büyük ölçüde tamamlandı. Suriye'nin kuzeydoğusunda, Fırat'ın hemen doğu bölgesinde PYD-YPG ki PKK'nın uzantısıdır. Yıllarca Avrupa tarafından, emperyal güçler tarafından beslendi ve desteklendi ve onlar her şekilde eğitildi ve donatıldı. 100 bin kişiyi geçen bir PKK unsuru vardır şu anda Suriye'nin kuzeydoğusunda. Ve burası o bölgenin en zengin topraklarıdır, tarım alanları zengindir, sulak bölgelerdir ve enerji kaynaklarının, petrol kaynaklarının en önemli lokasyonun olduğu yerlerdir. Dolayısıyla Suriye'de de hamle bir ölçüde gerçekleşti ve o yapının, emperyal yapının, Büyük Ortadoğu Projesi'nin orta uzun vadeli emellerinin ikinci, üçüncü aşaması tamamlandı. Son noktaya geleceğim.
Şu anda İran'la ilgili hazırlık yapılıyor ve İran'da arzu ettikleri süreci çalıştırabilmek için zaten işaret fişeği verildi. Ancak PKK destekli operasyonlar belli ki yapılacak. Kandil Dağı'ndan bir takım unsurlar oraya gönderilecek. Belki de Suriye'nin kuzeyindeki PKK unsurlarından bir kısmı PJAK marifetiyle İran'a transfer edilecek ve ondan sonra Türkiye'ye denecek ki bakın işte PKK sahayı terk ediyor. Dolayısıyla bu olayın çok yönlü parametreleri var. PKK'yı ilgilendiren tarafı var, DEM Parti'yi ilgilendiren tarafı var, iktidar cephesinin tamamını ilgilendiren önemli kısmı var. Emperyal güçlerin tamamının kendi projeleri ve planları var. Ama biz İYİ Parti olarak şiddetle bu alçak örgüte tavır konması gerektiğini savunuyoruz. Ve niye bu randevuyu vermedi Sayın Genel Başkanımız? Niye itiraz ediyoruz bu sürece? 22 yıldır siz bu örgütü durduramamışsınız, susturamamışsınız, bununla ilgili gerekli önlemleri almamışsınız veya alamamışsınız ve koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini bugün terör örgütünden medet umar hale, İmralı'daki terörist başından medet umar hale gelmişsiniz. İşte biz buna itiraz ediyoruz. O sebeple siyasi tutumumuz, tavrımız son derece nettir. Yolumuza biz bu anlamda, bu tutumla ve bu tavırla devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet.